Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte suda açan çiçekler deneyini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle size kullanacağımız malzemeleri sayacağım. Bir makas, renkli boya kalemleri, A4 kağıdı ve daha sonrasında su dolu bir kap. Beyaz A4 kağıdımıza istediğimiz boyutta çiçek çizelim. Daha sonra çizdiğimiz çiçekleri boyayalım. En son olarak makasla çiçeğimizi keselim. Çizdiğimiz çiçeklerin sayısını çoğaltabilir ve istediğimiz renge boyayabiliriz. Çiçeklerimizi buradaki gibi içe doğru katlayacağız. Tek tek. Diğer çiçeklerimizi de aynı şekilde. Bu şekilde çiçeklerimizi katladık. Katladığımız çiçekleri su dolu olan kabımızın içine bırakacağız. Su dolu olan kabımızın içine çiçeklerimizi koyuyoruz.
Kağıt suyu emdikçe kağıdımız düzleşti. Ve çiçeklerimiz açtı. Sizinle birlikte suda açan çiçekler deneyini yaptık. Umarım beğenmişsinizdir.